Yayındayız.
Ben gelseydim ya.
Bakayım. Lan yine gel oğlum, Allah Allah. Yayını açınca gelemiyor mu?
Nazor, Nazor alttan Rainbow güncellemesini yap.
Evet.
7 GB'lık güncelleme gelmiş.
Yaptım, bitti bitti. Yapmış bitmiş. Hüseyin Baysal kardeşim aleykümselam.
Sabahtan beri yapıyordur.
Hoş geldin, sefalar getirdin. Yok ya, sabahtan beri bilgisayar açık duruyor zaten. Ben dışarı falan gittiydim, o esnada indirmiş. Hüseyin Baysal kardeşim hoş geldin, sefalar getirdin. Abi taze fasulye hasadına girdik çılgın gibi. Abi fasulye makinasını çoğaltalım Kazım komiserim.
Ben de mi gireyim?
Abi girelim girelim, yoksa bura bitmez valla.
Tamam abi. Tamam. Abi ben Romorg'u buraya bir yere bıraktım. Traktörle beraber zıplaya zıplaya alabilirsiniz.
Tamam.
31'de miydi abi taze fasulye?
Ahmet Kılıç Arslan kardeşim aleyküm selam. Hasan Esen kardeşim aleyküm selam. Özgür abi aleyküm selam. Hüseyin Başer kardeşim aleyküm selam. Güner abi aleyküm selam. Cihan Başkanım merhabalar, hoş geldin.
Aynen bu.
Ana Özgür abi senin internet mi gitti, ne oldu?
Ha baba.
Ha, Özgür abim kolu kırıldı galiba.
Şeyi açtım kapattım ya yayını. Yayını açıp kapatınca arka plandan indirme yapıyor, şey yaptı.
Cihan
Gidemiyor.
Cihan Başkanım merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin.
Dede yarım saate gelirim diyor. Ya, dışarıdayım diyor.
Tamam, sıkıntı yok ya. Mehmet Ali Karaçay kardeşim aleyküm selam.
Girmeye çalıştım.
Hoş geldin, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Abi taze fasulye hasadı yapıyoruz bak, çılgın gibi taze fasulyelere hasat diyoruz. Bunları konserve fabrikasına verip fabrikada işleyeceğiz. Aleyküm selam Yabi Gefe. Neredesin Yabi Gefe? Ulan
Geldi.
Temel abi de Selena izliyordur.
yemeğe gideceğim. Ne
O da bez bebek.
Temel abinin bugün Selena'sı vardı bildiğim kadarıyla ya.
Yo yo yo, Power Rangers'a başlamış. Sizin haberiniz yok.
<chuckles>
Bir ara Barbie izliyordu. Hatta biz şey diyordu, bize Barbie bebek değil harbi bebek lazım neyim diyordu. Halil kardeşim aleyküm selam. Abdülkadir kardeşim aleyküm selam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar beğenilere bir yüklenelim abi bak. Bu fasulye 2,5 lira, 7,5 lira da 2,5'a düşürdük.
Ya oho, hiç olmaz o zaman.
Ayşe bayan
Olur olur Osman. Ayşe Karıbayanı fasulyesinden.
Ayşe Karabaya fasulyesi.
Aynen.
çok güzel, çok güzel bayansınız. Çok güzel karısınız bayan.
Karıbayanı diyor ya. Benim mesela yo Hüseyin Baysal kardeşim ilk senin selamını aldım, duymadın muhtemelen.
Ay,
Yayını açtım. Hatta bir müddet bekledim, selamını aldım.
İkinciye de ben şey yaptım.
Aynen. Eyvallah. Ellerin dert görmesin. Enes Çelebi Şimşek kardeşim aleykümselam. Bak Hasan Esen kardeşimle beraber Ahmet Başkanım. Senin üçünüzün selamını aldım. Belki yayına düşmemiş olabilir. Resul Aslan Mehmet Yükü kardeşim eyvallah. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Tamam yanar. Ya bu mısırları da önce hasat edeydik.
Abi mısırları hasat edemeyiz. Mısırların zamanı değil çünkü.
Tamam ben şimdi ezeceğim zaten.
Enes Pişkin kardeşim aleykümselam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Çağlar Başkanım aleykümselam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Şurayı çılgın gibi hemen taze fasulye. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hasan Tahsin abi Denizli'nin gülü aleykümselam. Hayırlı akşamların olsun. Hoş geldin, sefalar getirdin. Niyazi abi aleykümselam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Ha Hüseyin kardeşim bak sen duymamışsın. Hasan kardeşim diyor ki selamın aldığını ben duydum diyor bak. Bak duymuş mesela. Ya bazen gitmiyor olabilir, duymuyor olabilir. Hasan kardeşim senin de selamını alıyor. Bazen duyulmuyor olabiliyor ya. Bazen ya da ben görüyorum aldım zannediyorum. Öyle bir durum da söz konusu oluyor bazen. Yani garez yok burada arkadaşlar. Öyle bir düşünceye yani aklınızdan geçmesin bile. Gördüğüm herkesin selamını alıyorum abi. Tek tek alıyorum hatta. Enes kardeşimizin çağrılarına kulak verelim, beğenmeden geçmeyelim. Az çok demeyelim arkadaşlar. Olabilir ya, olabilir. İnsanlık hali kardeşim. Bazen kaçırıyor görmediğim, ya görmediğim de oluyor aynen. Ya aldım zannediyorum Hasan kardeşim. Daha çok görmediğimden ziyade görüyorum yorumu, aldım zannediyorum, selamı almıyorum. Kamerayı açacağız da dur önce şurayı bir açacağım. Tıraş oldum. Bizim hanım tıraş etti bugün de onun kavgası var arkadaşlar evde. O şimdi ben bulaşık makinesini tamir ettim. Servis ücreti istiyorum. O da tıraş ücreti istiyor. Bakalım bir olayı Bilal Efendi'ye intikal ettirdik. Önce Bilal Efendi de bilir kişi gibi. Önce diyor yok diyor para vermeyecek babam diyor. Ondan sonra mamayı duyunca babam para versin diyor. E şöyle eşek rüşvetçi ya. Bilal'i bilir kişi atarsan bir çikolataya satar, ne olacak?
Al işte değil bir çikolata iki çikolata.
İyiymiş.
Bir tane.
Mehmet Ali Karaçay kardeşim aleykümselam.
Abi bunu hızlı bitsek sorun olur mu?
Yo.
Yok yok hızlı bir çık.
DANAZOR bu 3 metreyle biter mi gözünü seveyim ya.
Kardeşim 3-4 tane makine var la. Dilay Özdemir kardeşim aleykümselam. Zaten Osman amcasına çekmiş.
Şikayetçi.
Hı.
Dilay klavyeye mi basılı kaldı elin? Ne yapıyorsun güzel kardeşim sen? Ne yap?
Tarlanın başındaki çık. Geliyorum ben çık.
Çağlar Atılgan kardeşim aleykümselam, hoş geldin, sefalar getirdin.
GPRS'te geliyorum. Gelme karşımdan Özgür abi. Çık.
<laughs>
Abi, abi sen tersten niye geliyorsun abi?
Özgür abi.
Ters adam mısın sen abi?
Cihan Başkanım öyle de demeyeydin iyiydi ha.
Ters.
Cihan Başkanım ne diyor bak, beğeni yapmayanı Efe'nin ayağına çarpsın diyor. Beğeni yapmayan Efe'nin ayağına çarpsın diyor. Fabrikaya vereceğiz abi, fabrikaya. Ya şu Dilay'a birisi koltuk moltuk hediye etsin herhalde, klavyeye oturdu. Güzel kardeşim sen ne yazıyorsun?
Git Özgür abi, ben ortadan gireceğim, git.
Ya, Faruk'un tarafından gel.
Ortadan gideceğim. Tamam ortadan gideceğim ben. Tam ortalayarak geleceğim kafama göre bir yerden.
Yok öyle yapma.
Burak kardeşim aleykümselam.
Sıradan peş peşe gidelim. Komiserim.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Yok yok sırayla.
Saçlarım şekil ahenkle dans ediyor, görüyorsunuz bak. Önceden halay çekiyordu, şimdi dansa. Küfür etme değil ya. Yazıp duruyor habire bir şeyler.
Sağ
Kafasına göre.
sağ za ne diyor?
Elhamdülillah kardeşim. Sen ne yaptın ha? Klavyenin yerini bulabildin sonunda ya. Moderatör yapabilirim de nasıl yapacağım? Buradan yapamam herhalde. Dur bakayım. Kullanıcıyı gizle, moderatör olarak ekle. 10.000 litre oldu la. Şey nerede? Kimde var? Anam anam anam, geldiğimiz yola bak.
Abi traktör ortalarda. Traktör ortalarda biraz.
Ömer kardeşim aleykümselam. Hoş geldin, sefalar getirdik.
Ha, ben gene gitti.
Neye gitti? Yayın mı? Yayın normal. Abi çılgın gibi şuna bak. Kaç tane makine çalışıyor bir tarlada ya.
Benim internette bir sıkıntı var herhalde.
Sefa kardeşim aleykümselam.
Gene kopuk kopuk geliyor.
Hoş geldin, sefalar getirdin. Abi indirme yapıyorsan senin internetinde sıkıntı olur.
Yok indirme bitmiş ya.
İndirmeyi iptal edeceğim.
Bitti bitti.
Dilay kardeşim aleykümselam.
Sizinkiler kaçla gidiyor abi?
26, 27.
27. Önemli değil kardeşim.
Gelmedi.
Eyvallah Abdülkadir kardeşim. Eyvallah. Hanım tıraş etti. Korumalı priz ve internet alan büyütücü mü? İnternet alan büyütücü. He, interneti dağıtan.
Büyütücü. <laughs>
Neler hallediyorum ben de.
Seni mont yapabiliriz anca Dilay kardeşim. Mod yapamayız. Ya da mod olman için fotoğrafın falan olması lazım ki fotoğrafın olması lazım ki modculara söylememiz lazım seni bir mod yapması için.
Girişi burada. Ondan dolayı.
La ne yapacağım berberliği oğlum, kıldan tüyle uğraşacağım manyak. Hayale bak ya, benim hayalim diyor berber olmaktı diyor ya. Ya Kadir kardeşim tamam bari fakiriz gerçek hayatta da hayallerin bari zengin olsun.
Yani
Abi berberler zengin öyle deme ya.
sen berber deyip geçme DANAZOR.
Abi bir tıraş olmuş
Ya
Aynen.
400-500 lira ya.
ya
Sen ne diyorsun lan? Ben sakalı sadece 50 liraya oluyor.
ya arkadaşlar
Bugün iki tel saçım vardı.
Ölmez meslek bir de.
ya şimdi benim
İki tel saçım vardı. 200 lira verdim.
çocukluk hayalim benim pilot olmaktı, olamadım. Çok da inşaattan uçtuk ama olmadı.
<laughs>
Üçüncü kattan neyim kuma atlıyorduk ama olmuyor işte. Olmadı.
Abi sen pilotluğu yanlış anlamışsın.
Şimdi F1 pilotu oldum. Şahin kullanıyorum. Abi 80 kilometre hıza çıktım mıydı ışınlanacak gibi oluyorsun Şahin'le. Bak abartmıyorum ha.
Vay be.
Harbi diyorum oğlum. Hızı iki kat gösteren cam var oğlum Şahin'de. <laughs> Arabayla var ya vallahi 80'den giderken besmele çekmeye başlıyorum. Hatim indirmiyor. Araba sanki birazdan diyorum ışınlanacağız. Hadi oğlum diyorum. <laughs> Otobandan neyim?
Kartal yüksek uçar biliyorsun değil mi İsmail?
Otobandan neyim var ya? Yok. Altı delik değil yok abi Niyaz abi.
Abi ikiye mikiye bölünme de.
Vallahi otobanda giderken yalan yok. 110'u gördüğümde neyim tamam diyorum ya birazdan ışınlanacağız. İzafiyet teorisi birazdan gerçek olacak diyorum. Zaman duracak. Arabadan indiğimde herkes yaşlanmış olacak. <laughs> Ama bir bakıyorum <laughs> zaman normal akışında devam ediyor. <laughs>
Sonra bir bakıyorum uyanmışım sabah olmuş diyor ha. <laughs>
Yok ya otobanda görüyor. Kazım komiserim şimdi yiğidi öldür hakkını yeme. 130'a çıktığımda oldu bak yalan yok.
Abi ben bak ben Fiat Egea ile Urfa merkeze gittim.
Ama ya
Viranşehir'de. Çok acil bir işim vardı. Abi abartmıyorum. Yani Fiat Egea 150-160 basıyorum. Araba uçacak yani. Teneke uçacak. Bak 160 basıyorum.
teneke.
Arkadan biri bana böyle akşam alacakaranlık. Arkadan biri bana böyle selektör yapıyor. Yol ver diyor.
Şahinci mi la?
Bak neyse ben yol vermedim. Ya sağ tarafta çukur tümsek var diye hani normal solu kapattım. Abi bu geldi arkama bir daha uzun kısa uzun yaptı. Sağa bir geçtim abi, yanımdan bir tane Broadway. Ben 160'la gidiyorum. Dayı dirseğini dayamış direksiyon simidine tütün sarıyor. Tütün sarıyor. Tütün. O hız. Abi var ya. Güler misin ağlar mısın? Ora Broadway memleketi zaten de oralar.
Abi Broadway da kaçıyor şimdi zalim. Bak harbi diyorum, Şahin'den iyi gidiyor Broadway.
Bak Urfa tarafı Broadway'ci, bizim bu taraf Karadeniz Kartalcı abi.
Tamam. Bende de kartal var ya değil mi?
Bursa'da, Bursa'da vardı bir tane Şahin.
Özgür abi. Siz kartal.
BMW'cileri kırmızı ışıklarda BMW'cileri falan madara ediyordu. Eleman arabanın tabanına koltukların altına 10 santim şap beton atmış. Araba kanatlanmasın diye.
O kadar BMW motor atmıştı zaten buna ya.
Be 5 motor takmış arabaya. 5 5. Dodge motoru atmış. 5 5000 cc.
Oha.
Oha hayvan diyelim. Nasıl
Çift turbo.
Abi onun şaftı maftı dağılır la.
sığdırmışlar?
Onun şaftı maftı dağılır ki.
Çift çift abi arabanın kaportası şey zaten. Şaseyle kaporta Şahin. Geri kalanı komple modifiye.
O desene arabanın evet, kaputu, arabanın kaputu falan bagajı sadece içeri rüzgar girmesin diye duruyor öylesine.
Bir sene falan gezdi o araba trafikte. Aynen öyle görüntü. Adam şeyde Bursa trafiğinde BMW'leri MMW'leri şey yapıyordu, madara ediyordu. Işıklarda gazlayıp yani gaza getirip.
Valla abi ben birinde burada lambada bunu anlattım daha önce de, eskiler bilir. Birinde lambada duruyorum, bir tane flaşçı. Bak hiç unutmam, arka stop sağ taraf. Arka sağ stopu bantlıydı. Bantlı bildiğim <laughs> bantlamış adam. Arabaya gaz veriyor, şey yapıyor, kapışalım diyor bana. Bende de Broadway var. Benim Broadway de gidiyor, Allah var şimdi ama kapışmam biliyorum abi. 1.7 flaşı nereye tutacak? Aklı olan adam 1.7 flaşla kapışır mı? Muhammed Ali'lik kardeşim, aleykümselam. Velhasıl kelam bir tane Focus 2 ya da Focus 1. 1.7 1.7 1.7 idi Burak kardeşim, biliyorum. Eyvallah Zafer kardeşim, hoş geldin, sefalar getirdin. Geçemen zaten. 1.7 ya Focus şey ya Focus 2 ya hatchback'te. Focus 2 ya da Focus 3 bilmiyorum ama Focus'un yeni modellerinden böyle denk geldi. O gaz veriyor, o da gaz veriyor. Dedim ki bunlar lamba işi yapınca kapışacak. Oğlum Focus'cu sen salaksın, flash'la kapışılır mı dedim. Demeye kalmadı, bunlar kalkışa bir başladı. Abi flash uçan tabut ya. Yemin ediyorum daha şey vitese takmadan adam Speedy Gonzales gibi kapattı gitti flashçı.
En son bir baktım Aselsan'ın orada. Arada, Aselsan'ın arasında da 5 kilometre falan var. 5 kilometre ileride bir baktım abi. Şeyci gidiyor, fokusçu ağır ağır. Dedim salak. <laughs> Kapıştık, <laughs> boyu ölçüsünü aldık. Bizim arkadaş denk gelmiş. 1.5 turbo dizel şey var mı? Aynı yerde adam buna şey yapmış. Trakya köyleri kardeşim. Aleykümselam. 1.5 turbo dizel Megane 2'si vardı arkadaşın. Lan dedi bir flashçıya denk geldim dedi. Dedim <laughs> sağ tarafı dedim. Sağ stop bantlı mıydı dedim. Dedi. Kapıştım değil mi oğlum dedim. Vallahi kapıştım da nerede kapıştım diyor. <laughs> İbrahim abi aleykümselam. Abi buna adam tokat manyağı yapmış. Ulan namussuzluk evladı, ben 240'dan gidiyor. Bu kaçından gidiyor vallahi bilmiyorum. Arabanın diyor dizel motor patlayacak da artık diyor. Turbo var bir de diyor. Araba patlayacak artık diyor. Bağırıyor diyor. Adam önümde vallahi yetişemedim diyor namussuza. Kaçından gidiyor <laughs> bilmiyorum diyor.
Nasıl flashmış öyle ya?
Oğlum flash yarış <laughs> arabası olarak çıktı. Akıllı flash'da kapışılır mı?
Faruk şeyi nereye koymuş? Komiserim.
Burada abi gel.
Ha, orada tamam. Gördüm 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 gördüm.
Flash'ın şeysi özü yarış arabası olarak çıktı Flash. O yüzden Flash'la denk gelip de Osman öyle iyi arabam var. Yiğit arabam var. Öyle selektörü yapar, gaz verir, ara gazı öyle şeylere kanma yani. Ben zaten hiçbiriyle kapışmam. Bende o huy yok.
İstiyorsa gelsin.
Tron var diye <coughs> şey yapma. Madara ederler bak seni.
Osman,
İstiyorsa gelsin.
Osman Porsche'si olan adam da öyle diyordu. Gelsin diyordu. Tipo dediğin araba nedir diyordu. Drag yarışlarında eline verdi Tipo'nun. Tipo eline verdi. Oynuyorlar.
2000 motor da var ya Tipo'da.
Osman. Yok, turbo takıyorlar abi. Turbo takıyor.
Yo, 2000 orijinal
Türkiye'nin en iyi drag yarışın orijinal motora mı yapıyor bilmiyorum da.
orijinal 2000 motor 2000 motor da var Tipo'ların gördüm yani bizzat.
Ya onu bilmiyorum da şey takıyorlar abi.
Turbo murbo işte.
Arabayla selde kalmıştın ki. Oğlum ne oluyor lan? Yayın gidiyor.
Kasıyor abi ya, senin internette mi bir sıkıntı var?
Yapma lan, yanarız. İnternet niye 2 megabit'e düştü la?
Az önce ben de giremedim ha.
Bir kasma var, geri atıyor falan.
Oğlum internet.
Evet. Bir şey geçmek üzere.
Aha gitti. Gitti vallahi.
Oğlum sakin ol lan. İnternet ne yapıyor la? 15 megabit yüklemeye çalışıyor. Oo.
Benim biçerdöver deli oynuyor şu an.
Durun durun, düzeliyor. Düzeliyor, tamam düzeliyor, tamam düzeliyor.
3 ayak halay çekti benim az önceki makine.
Tamam şu an düzeldi. Şu an düzeldi arkadaşlar, tamam.
10.000 MS'e çıktı daha demin.
Tamam, çıkması normal çünkü yayın akış sürdüremiyordu.
Yani iki Abi sağdan mı boşaltıyor? Sağdan mı boşaltıyor, soldan mı?
Soldan.
Soldan.
Tamam.
Ne diyor bu la?
Romork'u gördün değil mi abi?
Canlı yayın otomatik olarak videolar.
Gördüm.
Ha, YouTube reklam ekleyecek sizin yerinize diyor. Oğlum ne reklamı? Reklamı mı aktif ettim la bilmeden ben? Yayında sıkıntı gösteriyor, hata diyor.
Dondu şu an diyecektim, geldi geri.
Yok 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 yok, donmadı. Tamam düzeldi düzeldi. Kezban Kumartaş kardeşim aleykümselam, hoş geldin, sefalar. İbrahim Başkanım sen misin ya? İbrahim Başkanıma benziyor o ama Kezban Kumartaş, İbrahim Kumartaş vardı bizim. Vallahi ben bilmiyorum, bu Ankara'da Ostim tarafında, otoban tarafında bu drag yarışları falan oluyormuştu bir ara. Bizim arkadaş dedi, o gidiyordu. Tipo'ydu birinci diyor. Ne Porsche'lar ne Lambo'lar diyor. Tipo diyor. Adam nasıl bir şey yaptıysa diyor Tipo'ya, önüne gelen tokatlıyordu diyor.
O yarım yeri ben alıyorum.
Abi çılgın gibi fasulye hasadı yapıyoruz ya.
Nereye, bana mı diyorsun abi?
Abi ben gördüm seni.
Hmm.
Gördüm gördüm Özgür abi.
Oğlum yine internet gidiyor ya.
Osman sen ne yapıyorsun oralarda? Koşturuyorsun. Böyle.
Yine
Şevki abi aleyküm selam. Şevki abi aleyküm selam. Oğlum yayına ne oluyor? Bu niye düşüyor internet ya?
ben yokum Özgür abi oyunda.
Allah Allah.
Hah, yine 10.000 oldu
Tamam.
Ha, komşan mı var?
ping.
Ya yayında bir sıkıntı var, çözemedim ya.
Bence yayında değil abi, internette bir şey var.
İnternetimde var zaten sıkıntı.
Modem mi açıp kapatacaksın? Ne yapacaksın İsmail?
Vallahi modemi bir kapatıp açacağız. Dur bakayım bir.
İstersen oyunu bir kaydet. Her an gidebilir, belli olmaz.
Dur bakayım bir ya. Ya Türknet bir fiber getirmedin ulan şuraya. Abi şu fiber
Ha, ben de TürkNet kullanıyorum.